Evet arkadaşlar, bir gün e, pijama partisi yapacağız ama şimdi e, bakım yapacağız ama şu an aks, şu an sabah çekiyoruz ama arın işte gece oldu önümde. Kanka şimdi e, şimdi şunları giyini, giyinelim.
Efendim. Tamam, ben de giyineyim.
Bu senin kanka.
Tamam kanka. Ee, şimdi hmm,
Gel.
maske yapalım.
Maske yapacağız.
Ve bu, bu arada da burası onun bakım odası değil mi?
Ya hem banyo odası hem bakım odası.
Ha, işte anlayın artık siz.
Tamam. Ee, şimdi kanka bak şimdi. Su yüz maskesi. Bu saç bakımı, el bakımı, ayak bakımı.
Tamam kanka, ben şimdi yüz e, bakımı yapayım yoksa saç.
Bekle. Yüz bakımın ilk önce saç bakımını sen, sen yap ama bekle beni, tamam mı?
Hı hı.
Hmm. Şimdi kanka bak şimdi. Su bak su ve su ve bu
Hı hı.
yüz bakımı yap ilk önce sen. Bunu em, yüzüne sıkacaksın su sprey olanı.
Tamam.
Yüzüne yüzüne hayır bak su ikisini görüyorsun, krem ve kremi.
Hı hı. Evet.
Em, su şunlara sürüp em, yaydıracaksın.
Tamam. Hemen yapayım.
Bek
Dur kanka. Fıçık fıçık fıçık. Fıçık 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 fıçık.
tamam.
Tamam.
Şimdi spreyi de şimdi spreyi de sıktım.
Bırakayım. Oh. Hı. Mis gibi oldum. Kanka valla, kanka valla ne kadar zenginsin şuradan anlıyorum. Tuvalet kağıdı bile money money money.
<laughs> Ama kanka bak şimdi sana bir şey göstereceğim. Gel bak gel.
Efendim kanka?
Suya baksana.
Evet yani oradan da anlaşılıyor ne kadar zengin olduğun.
Baksana.
Yani kanka ayıp, burada video çekiyorsun ya.
<laughs>
Ve biraz biraz sonra da şey Oreo gelecek değil mi yanımıza?
Kanka. Kanka. Kanka.
Kanka sabah olunca da Oreo'yu gezdirelim, tamam mı?
Kanka. Kanka çabuk git. O sudan çabuk git. Fat disco, fat disco, fat disco, fat disco, <laughs> fat disco.
Kanka gelebilirsin.
Of kanka ya. Duydum zaten her yerden. Kokusu da geldi. Öf.
<laughs> Özür dilerim. Sen saç bakımımı yap.
Tamam kanka. Şuydu değil mi saç bak?
Evet. Saçını doğru tutacaksın. Ben de şunları yapayım.
Hı.
Aman yüzüme.
Fıt fıt.
Kanka bekle, mas maskeni koy. Ben de koyacağım şimdi.
Hı.
Göz düğümü çıkartayım. Ha tamam, okey. Şimdi bunları ıı, nereye koyacağımı bilmiyorum o yüzden. Kanka sen el bakımına geç. Tamam mı?
Tamam.
Bekle. Ben de fa sa Fatma. Saç bakımına geçiyorum. Sen de el bakımına geç.
Tamam.
Aa bekle. Şu salatalıklar benimdi.
Buydu değil mi? Kanka ya.
İlk önce sen salatalıkları yap. Ben sonra yapalım.
Tamam. Sen orada yap, ben burada yapayım.
Tamam.
Bunlar el bakımı değil mi?
Evet.
Tıf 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 tıf.
Ya.
Ay. Bu da kalsın. Ay yıkandım ben yanlışlıkla bununla.
Kanka. El bakımını ver. Çabuk bak.
Al.
Ha tamam, teşekkürler.
Ben de bunların süresi dolmuştu ve.
Bekle, salatalıkı bana ver.
Evet kanka. Kanka bitti bitti süresi.
Hayır bitmedi. Bir saat takacaksın onu.
Ha. Bir saat mi yok.
Evet.
Kanka sonra sabah olunca da oraya gezdireceğiz değil mi?
Evet ama e, şimdi bir korku filmi atarım.
Koku filmi.
Evet, korku filmini. Kanka sen e, ikimiz de ayak bakımımızı yapacağız. Ben de şunu sıkayım. Evet bitti. E, şimdi bir saat oldu resmen. E,
Evet. O zaman bunları çıkartıyorum.
ben de. <laughs> Ya vermedim.
Ay. Kanka benim elime niye böyle?
Bekle ya, of da.
Kanka ben oturmak istiyorum ama.
Daha çıkmıyoruz. Benim evim ha.
Benim de evim var. Ama daha mobilyaları falan yok. Sadece oda.
Evet sadece o da.
Ve yatağım da yanlış geldi. Değiştireceğim zaten.
Ay ben gidiyorsun. <laughs> Ay korku filmi atıyorum, tamam mı?
Aç. Bağıralım biraz.
Aa!
Aa! Kanka bu ne?
Ay tarantulaydı arkadaşlar.
Ay evet.
Tarantula bizim de oğlumuza öne geliyordu. İnsan televizyondan çıkmaz.
Evet.
Ay bismillah.
Gerçekten.
Kanka altıma etmiş olabilir.
Ve onun onun kıyafetleri burada.
<laughs> Bekle bekle kanka.
Dur kanka.
Kanka ya bekle. Allah Allah ta anneannemin odasına kadar gittin.
Ne yapayım kanka?
Al bunu giy.
Ben nerede yatacağım bugün?
Ee,
<laughs> Ya yüzüme de gülüyor.
bilmiyorum kanka. Bilmiyorum.
Koltuğun açılıyor mu bari senin?
Koltuğum yok. Ee, yok.
Havuzda mı yatayım istiyorsun?
Bakıyorum öyle kısma.
Bu arada arkadaşlar siz demişsiniz ki saçlarının gerçek rengi mi hem kaşlarının? Evet.
Ama kahverengiye benziyor yani. Benimki de kahverengi.
Yani oyunda e, e, saçlarım öyle ama gerçekte değil.
Kanka istersen
Gerçekte e, Ayşenur'un oyundaki gibi. Yani biraz kumral.
kanka istersen Orion'un yatağında yatabilirsin. Kaç! Dövecek beni.
Kanka!
Aa!
Çat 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 çat.
Aa!
Görürsün sen, daha bitmedi.
Of kanka.
Kendimi aşağıya atacağım şimdi. Atamadım.
<laughs> Niye yatacaksın ya?
Atayım. Oraya oraya atacağım. Oraya da atamam. Oraya, oraya ben, benimdir artık.
Hayır!
Evet.
Dövmeye geldim. <laughs> Dövmeye geldim.
Hayır. Kaç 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 kaç. Dövecek beni.
Aa!
Kaç.
Pat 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 pat.
Kaç. Oraya düştüm. <laughs>
Ben öldüm ya.
Sen iyi uyudun. Sen uyudun bile. Hadi pış pış pış.
Evet arkadaşlar.
Ninni söyleyeyim mi?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bye.
Bay bay. Görüşürüz.